Merhabalar, yeni videomuzda sizlerle beraberiz. Size bugün Mercedes ML Jeep üzerinden LPG'li araçların benzini bittiği zaman benzinsiz LPG'li aracı LPG ile nasıl çalıştıracağımızı göstereceğim. Şöyle, arabamız LPG'li olan araçlarımız ilk çalıştırmayla benzinle çalışıyor biliyorsunuz. Benzinle çalışır, sonra ısınır direkt gaza geçer. Eğer benzin yok ise aracımız normal şartlarda çalışmaz. Ama başınıza böyle bir şey geldiğinde, benzin bittiğinde, benzin pompası arızalandığında arabamızı nasıl çalıştıracağımızı göstereceğim. Evet, kontağımız kapalı. Gördüğünüz gibi düğmemiz burada. Şimdi kontağımızı açmadan önce düğmeye basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle ben size şuradan net görevimiz basılı tutuyoruz ve direkt marşa basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arabamız çalıştı. Evet. İstop ediyoruz. Ve şu an hiçbir şeye dokunmadan marşa basıyoruz. Bakın arabamız çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapıyoruz. Kontak kapalı. Kapalı iken gaz düğmemizin üstündeki düğmeye basılı tutuyoruz <clears throat> ve kontağı açıyoruz. Marşa basıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı aracımız. Yani LPG'li aracımızda sabah geldik, benzinimiz bitmiş, araba çalışmıyorsa, benzinimiz yoksa veya da benzin pompası arızalandıysa çalışmıyorsa gaz düğmesine basılı tutarak kontak kapalı iken gaz düğmesine basılı tutuyoruz ve marşa basıyoruz ve marşa bastığımızda da aracımız çalışıyor. Ve videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen sizlere daha iyi hizmet, daha çok hizmet verebilmek için abone olmayı rica ediyoruz. Saygılar.